Biz bugünler için ne düşler kurmuştuk. Kendimize ait küçük bir dünya yaratmak için ne fedakarlıklar yaptık. Ama bak oldu işte. Herhalde şu anda dünyadaki en mutlu insan benimdir. Seninleyim. Evimizdeyim. Mahir, ben bir şey söyleyeceğim sana. Benim öyle hiç düğün düşün falan yok. Zaten münasip de olmaz. Sen, ben, annemler, Nazif babamlar gideriz bir nikah dairesine. Bir nikah kıyarız sadece. Öyle kutlamaya falan gerek yok. Sen yanımda ol yeter. Ben bir orta kahve yapayım, yorgunluğumuzu alır.
Hayır Feride.
Yok yok yapayım. Çifte kavrulmuş da almıştım. Çok güzel olur.
Feride dur. Böyle olmaz. Buna bir son vermeliyiz.
Neye son vermeliyiz?
Şu vaziyetimize. Dün gece ikimiz de bir umudun ihtimaline tutunduk. Ama gün doğarken rüyalar biter Feride.
Yok Mahir, düş değildi.
Feride! Farkında değil misin? Ben sana söz veremem. Senin hayallerin var. Güzel bir yuva kurmak. Anne olmak. Ama ben sana bunların hiçbirini veremem. Ben hiçbir şey için söz veremem. Ben kimseye bir söz veremem. Babama bile veremedim. Ne olur anla. Ne olur.
Sen bana dün gece bir söz verdin Mahir Kara. Hiçbir yere gidemezsin. Ben çaresizliğini anlıyorum. Arafta kaldın sen. Bir tarafta ben, bir tarafta gayen. Ama bir bak bana.
Bak, dün gece bu dudaklar öptü beni. Bu eller sevdi beni. Ben bu kalbin sesini duydum Mahir. Hiçbiri yalan değildi.
Bizim sevda yeminimiz bozuldu Hakim Hanım. Kendine bensiz bir hayat kur. Ben öyle yapacağım.
Ne? Ne demek bu şimdi? Ailemin intikamını alacağım demek başka şey, kendine bensiz hayat kur demek başka. Başkasını mı seveyim ben? Ha? Söyle, başkasını mı seveyim ben? Hı? Başkasıyla mı evleneyim? Sen öyle mi yapacaksın?
Şimdi ben gidiyorum Feride. Ne olur bu acıya bir son ver. Geldiğimde burada olma. Şimdi ben gidiyorum Feride. Ne olur bu acıya bir son ver. Geldiğimde burada olma.